Arkadaşlarım merhabalar. Bu dersimizde ceza hukukunun daha çok teknik alanlarını barındıran yaptırım hukukundan bahsedeceğiz. Ceza hukukunda yaptırımlar kendi içerisinde ikiye ayrılmaktadır. Bunlar cezalar ve güvenlik tedbirleridir. 1982 Anayasası'nın 38. maddesi uyarınca da ceza kanunu uyarınca da suçta, cezada ve güvenlik tedbirlerinde kanunilik ilkesi esastır. Söz konusu hüküm anayasadan alınacaksa şöyledir ki ceza ve ceza yerine geçen güvenlik tedbirleri yalnızca kanunla konulur. Bu anlamda hukuki düzenimiz cezalarda ve güvenlik tedbirlerinde kanunilik ilkesini benimsemiştir. Baktığımızda cezalar dediğimiz husus yalnızca gerçek kişilere uygulanan müeyyideler yani yaptırımlardır. Yalnızca gerçek kişilere uygulanır. Bunlar adli para cezası ve hapis cezasıdır. Unutmuyoruz, 2004 yılı itibarıyla Türk hukuk sisteminde idam cezası yoktur. Kısas diye bir yaptırım yoktur. Bu anlamda idari para cezası öğrenci arkadaşlarımızın kafasına takılıyor. İdari para cezası uyuşmazlık mahkemesinin verdiği bir karara göre de aslında bir tedbir niteliğinde olup doğrudan bir yaptırım değildir. Bu idari hukukunun konusu olan bir yaptırım olmakla birlikte idari mercilerin uyguladığı, yargısal mercilerin uygulamadığı bir yaptırımdır. Peki bir diğer yaptırımımız da güvenlik tedbirleri. Güvenlik tedbirleri de yine cezalar dışında kalan tedbirlerimiz. Güvenlik tedbirlerinde de kanunilik ilkesi esastır. Baktığımızda burada gerçek veya tüzel kişilere uygulanabilir. Peki baktığımızda öncelikle bir cezaları işleyeceğiz. Gidişatımız nasıl olacak? Cezalardan bahsettikten sonra hapis cezası diyeceğiz. Seçenek yaptırımlardan bahsedeceğiz. Ve hapis cezasının tecili, bir sonraki dersimizde bunların hepsinin tekrarı ve cezaların bireyselleştirilmesiyle devam edeceğiz. Ondan sonra da yaptırım hukukunda güvenlik tedbirlerine bir sonraki derslerimizde geçeceğiz. Peki cezalar, adli para cezası ve hapis cezası. Adli para cezasından bir başlayalım. Adli para cezası nedir? Adli mercilerin kanun hükümlerine dayanarak belli suç teşkil eden fiillere karşı uyguladığı maddi bir tedbirdir, maddi bir yaptırımdır.
Bu maddi yaptırım nasıl uygulanıyor? Belli bir meblağ belirtiliyor. Belli meblağ yine kanunun belirlediği sınırlar içerisinde belirleniyor ve devlet hazinesine ödeniyor. Peki adli para cezası, mahkemenin kestiği para cezası olayında bizim hukuk sistemimiz gün para sistemi denilen bir sistemi benimsemiştir. Hocam gün para sistemi nedir? Gün para sistemi belli bir güne tekabül eden belli bir miktarın çarpılmasıyla cezanın, toplam maddi cezanın bulunmasına dayalı bir sistem. Örneğin 30 TL günlük belirtti, işte 50 günde mahkumiyet verdi. 50 çarpı 30 ile söz konusu adli para cezasının toplam miktarını bulabiliyorsunuz. Peki hocam anladık, gün para sistemi benimsenmiş. Kanunda aksi belirtilmediği hallerde adli para cezası 5 günden az, 730 günden çok olamaz. Aksi belirtilmeyen hallerde olağan koşullarda 5 günden az, 730 günden çok olmamak şartıyla adli para cezası uygulanabilir. Bu adli para cezasının miktarı nedir derseniz günlük 20 ila 100 TL bandındadır. Buna 20 ila 100 TL rakamları dahildir. Peki günlük 20 ila 100 TL arasında bir belirleme yapılıyor. Bu neye göre belirlenir derseniz değerli arkadaşlarım, failin sosyal ve ekonomik durumuna göre belirlenir. Hatta kanun der ki failin sosyal ve ekonomik durumu ile diğer şahsi durumları, halleri göz önünde bulundurularak belirlenir. Bakın burası çok önemli. Sosyal ve ekonomik duruma göre belirleniyormuş. Peki adli para cezaları ertelenebilir mi? Değerli arkadaşlarım, adli para cezası ertelenemez. Bakın çok önemli noktalardayız. Bura biraz daha teknik kısım olduğu için biraz daha ezbervari gelecektir size. O yüzden sürekli başına dönüp toplayarak gelmeliyiz. Gün para sistemi benimsendi 1. Adli para cezasında 5 günden az, 730 günden çok olmamak şartıyla bir cezalandırma yapılır. Kanunda aksi belirtilmediği durumlar için konuşuyorum. Bu miktar neymiş? Günlük 100 ila 20 ila 100 TL bandındaymış. Neye göre belirleniyormuş? Failin sosyal ve ekonomik durumu ile diğer şahsi vaziyetleri göz önünde bulundurularak. Önemli. Ve adli para cezaları ertelenemez dedim. Ancak dikkat. Buradan sonra işimiz biraz daha sıklaşıyor.
Bir yılı geçmemek şartıyla mehil verilebiliyor. Yani kararı bugün değil de bugünden bir yıl sonra, 5 ay sonra vermişim gibi gösterip o tarihten itibaren ödeme yaptırabilirim. En çok bir yıl mehil verilebiliyor. En çok en aza çok dikkat edin. Peki hocam mehir vermedi, taksitlendirilebilir mi? Adli para cezaları taksitlendirilebilir. Hocam bir bakın hele taksitlendirmeye. Taksitlendirmede süremiz değerli arkadaşlar en çok 2 yıldır. Ancak taksit miktarı en az 4'tür. Bakın miktar en az 4. Yani bir kere taksitlendirdin, tamam süre en çok 2 yıl olacak ama bir kere taksitlendirdin en az da 4'e böl diyor. Bu çok önemli. Hocam peki taksitlendirildi yine de ödenmezse 5237 sayılı kanun ceza kanunu dışındaki normlara göre hapis cezasına çevrilir. Bir günü 100 TL'den hesaplanmak suretiyle. Peki hocam adli para cezası ödenmezse hapis cezasına çevrilir dedim. Bu bir hapis cezası nasıl olur? Yani adli para cezası hapis cezasına çevrilir de en çok kaç yıl verilir? Bakın buradaki sürenin muadili bir süre karşılığında uygulanmaz. Bu ceza yasasının dışındaki normlarda var olan düzenleme olduğu için özellikle sözlü anlatım sergiliyorum burada. Değerli arkadaşlarım, evet adli para cezası ödenmezse söz konusu durumda hapis cezasına çevrilebilir. Bu en çok 3 yıldır. Yani adli para cezası ödenmediği surette en çok 3 yıl mahkumiyete çevrilebilir. Ancak iştirak halinde, hatta toplu olarak işlenen suçlarda, toplu suçlarda bu süre en çok 5 yıldır. Söz konusu durum bu. Geldiğim yere kadar bir iki bilgi, bir iki nüans daha ekleyerek adli para cezası başlığını yinelemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, gün para sistemi benimsendi. Kanunda aksinin belirtilmediği hallerde 5 günden az, 730 günden fazla olmamak şartıyla ceza verilebiliyor. Günlük 20 ila 100 TL bandında bir ceza veriliyor. Bu ceza failin sosyal ve ekonomik durumu göz önünde bulundurularak belirleniyor. Ertelenemiyor. Adli para cezaları ertelenemiyor. Ancak süresi bir yılı geçmemek şartıyla mehil verilebiliyor. Taksitlendirme yoluna da gidilebiliyor. Ancak taksitlendirme süresi en çok 2 yıl, taksit miktarı en az 4 olacak. Burası benim için önemli. Ve söz konusu durumda aslında Cumhuriyet Başsavcılığına ilgili durum iletiliyor. İletildikten sonra adli para cezasının ödenmesine dair Cumhuriyet Savcılığı faile ya da cezanın muhatabına 30 gün içinde ödenmesi adına bir ödeme emri içeren tebligat gönderiyor. Eğer ödemezse 3 yıla kadar hapis cezasına çevriliyor. Yani ödemediği için ceza veriyoruz aslında. Olay bu. Yani şu kadar gündü sana da şu kadar gün ceza değil. Bu da toplu suçlarda 5 yıla kadar çıkabiliyor. Bilginiz olsun ama genel olayım tahtada yazdığım bilgiler bilinsin, bizim için yeterli olacaktır. Devlet hazinesine ödediğimizde tekrar söyleyelim. Bir de benim cezalarımda hapis cezaları var. Hapis cezaları elbette biraz daha ayrıntılı. Değerli arkadaşlarım, bunlar ağırlaştırılmış müebbet, müebbet ve süreli hapis cezaları olup süreli hapis cezası kendi içerisinde kısa süreli ve uzun süreli hapis cezası olarak ikiye ayrılmaktadır. Kısa süreli hapis cezaları bir yıl veya daha az süre mahkumiyet gerektiren hapis cezaları olup uzun süreli hapis cezaları bir yıldan az, 20 yıldan fazla olmamak üzere belirlenir. İleride söyleyeceğiz. Aksi belirtilmediği hallerde tabii ki bir yıldan az 20 yıldan fazla olamaz diyoruz. En sonunda belirlenen sonuç ceza 30 yıldan fazla olamaz gibi bir not ekleyeceğiz ama uzun süreli neymiş? Bir yıldan az 20 yıldan fazla olamazmış. Peki hocam, piyasada yani toplumda özellikle bu ağırlaştırılmış müebbet ve müebbet hapis cezalarının farkıyla ilgili konuşmayı ben çok seviyorum. Hocam dalga mı geçiyorsunuz öğrencilerinizle? Hayır. Onlar benim gür saçlarımla ne kadar dalga geçebiliyorsa ben de öyle. İncilerimizin dökülmeyeceği kadar. Peki hocam anlat hele. Ya öğrenci arkadaşlarıma soruyorum. Diyorum ki ya ağırlaştırılmış müebbetle müebbet hapis cezası arasındaki fark nedir? Öğrenciden gelenler bölümüne bir bakalım. Hocam ben çok iyi biliyorum. Bunun süresi daha çok, bunun süresi daha az. İkisi de ömür boyu hapis cezalarıdır diyorum. Diyorum ki o zaman bir daha soruyorum soruyu, farklı bir yanıtı olan var mı? Hocam diyor birisi, ben cevap vermek istiyorum. Birisi koşullu salıvermeden yararlanamaz. Müebbet ise işte yararlanabilir. İkisi de koşullu salıvermeden yararlanabilir. Hatta ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasında şöyle kısaltacak olursa koşullu salıvermeyi, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına mahkum olmuş bir kişi 30 yılını bir ceza infaz kurumunda geçirmesi halinde koşullu salıvermeden yararlanabilir. Aynı şekilde müebbet hapis cezasına mahkum edilmiş bir kimse de 24 yıl ceza infaz kurumunda geçirdiği surette koşullu salıvermeden yararlanır. Hazır koşullu salıvermeden bahsediyorken çok merak ediyor arkadaşlarımız. Koşullu salıverme olayı şudur.
Parantez içinde tabii bahsedelim burada. Kişi almış olduğu cezasının 3'te 2'sini iyi halle geçirirse kalan bölümünü dışarıda koşullu olarak geçirir. Denetimli serbestlik diye de anılıyor çoğu yerde. Değerli arkadaşlarım, olay şu. Atıyorum 12 yıl mahkumiyetim var. 8 yıl iyi halli adam akıllı içeride geçirdim. Kalan bölümünü ilgili infaz kurumuna veya ilgili kolluk birimine imza atmak, belirtmek suretiyle koşullu olarak dışarıda geçirebiliyorum. Ancak dışarıda koşullu olarak geçirdiğim dönemde de hala hapis cezamı infaz ediyorum. Bilginiz olsun. Peki arkadaşlar, döndüm buraya. Ağırlaştırılmış müebbet ve müebbet hapis cezası arasındaki fark nedir öğretmenim? Cezayı infaz koşullarıdır değerli arkadaşlarım. Cezayı çekme usulleridir. Ağırlaştırılmış müebbette daha çok E tipi, F tipi hücrelerde kalan ve sert, ağır infaz rejimlerine tabi olan kişiler çarptırılırken müebbette ağırlaştırılmış müebbete nazaran değerli arkadaşlarım söz konusu olgu biraz daha rahat infaz rejimine göredir. Yani ikisini ayıran cezayı çekme koşullarıdır. Türkçe meali budur. İkisi de onun dışında ömür boyu hapis cezalarıdır. Peki öğretmenim, süreli hapis cezasına geldim. Dedim ki uzun süreli ve kısa süreli hapis cezası olarak ikiye ayrılır. Uzun süreli hapis cezası 1 yıldan az, 20 yıldan fazla olmamak üzere verilir. Kanunda aksi belirtilmediği hallerde. Ancak kısa süreli hapis cezası 1 yıl veya daha az mahkumiyetler içerir. Şimdi biraz konuşuyorum. Kısa süreli hapis cezaları failin yargılama sürecindeki durumuna ve pişmanlığına bakılmak suretiyle seçenek yaptırıma çevrilebilir. Hem cümlede anlama bakıyorsunuz hem notu kafaya yazıyorsunuz. Dedim ki kısa süreli hapis cezaları failin yargılama sürecindeki durumuna ve bununla birlikte pişmanlığına bakılarak seçenek yaptırıma çevrilebilir. Bak çevrilir demiyorum, çevrilebilir. Durumu müsaitse, pişmanlığı görülüyorsa, bir daha suç işlemeyeceği algısı oluşmuşsa söz konusu durumda kısa süreli hapis cezaları seçenek yaptırıma çevrilebilir. Peki hocam, o zaman seçenek yaptırımlar nelerdir derseniz bu dersimizde seçenek yaptırımlara da bir bakalım.
Değerli arkadaşlarım, seçenek yaptırımlara çevrilir dedim, çevrilebilir dedim. Eğer seçenek yaptırıma çevriliyorsa bunlar nelerdir? 1. Adli para cezasına çevrilebilir. 2. Mağdurun veya zarara uğrayan kamu ise uğranan zararın giderilmesine karar verebilir. En az 2 yıl bir meslek veya sanatı edinme amacıyla eğitim kurumuna devam etmesine karar verebilir. Veya mahkum olunan cezanın yarısından bir katına kadar atıyorum. Şimdi burası 1 yıl veya daha az diye atıyorum 8 ay mahkumiyet var. Yani 4 aydan 8 aya kadar. Yarısından bir katına kadar. Belli yerlere gitmekten ve belli meslekleri icra etmekten yasaklayabilir. Ehliyet ve ruhsat belgelerinin teslimini isteyebilir. Belli meslek veya sanatın icrasını yasaklayabilir. Eğer fail gönüllü ise kamuya yararlı bir işte çalışmasına karar verebilir. Bakın burada fail gönüllü ise, istekli ise çok dikkat ediyorsunuz. Neymiş? Kısa süreli hapis cezaları failin yargılama sürecindeki durumu ve pişmanlığı göz önünde bulundurulmak suretiyle seçenek yaptırıma çevrilebilir. Bunlar adli para cezası, mağdurun veya kamunun uğradığı zararın giderilmesi, en az 2 yıl bir meslek veya sanatı edindirme amacıyla eğitim kurumuna devam etme kararı, cezasının yarısından bir katına kadar belli yerlere gitmek ve mesleği icra etmekten alıkoyma, ehliyet ruhsat belgelerinin teslimi, belli bir meslek veya sanatı icra etmekten yasaklama, gönüllü ise değerli arkadaşlar kamuya yararlı bir işte çalıştırmaya karar vermek gibi olabilir. Bunlar Türk Ceza Yasası'nın düzenlediği seçenek yaptırımlar. Peki hocam, anladık, sıkıntı yok. Bunları yerine getirmezse ne yapacağız? Bunları yerine getirmezse Cumhuriyet Savcılığı tarafından 30 gün içinde bu yükümlülüklerini yerine getir diye bir tebligat yapılır faile ya da bunlara tabi olana. Eğer yerine getirirse sıkıntı yok ya da işe başlarsa sıkıntı yok. Ancak tebligata rağmen ilgili süre içerisinde yerine getirilmezse kalan cezanın bir kısmının ya da tamamının bir infaz kurumunda çektirilmesine karar verilir. Dikkat ediyorsunuz. Burası önemli. Yani bu seçenek yaptırımı uyguladığımızda sizi takip etmiyoruz diye bir felsefe yoktur değerli arkadaşlarım. Peki hocam, seçenek yaptırıma çevrilebilir dedim. Seçenek yaptırımlar Çevirmek zorunda değilmişiz. Ancak zorunlu olarak seçenek yaptırıma çevirmemiz gereken durumlar var. Öncelikle şu notu unutmuyorsunuz. Eğer bir yaptırım seçenek yaptırıma çevrilecekse, bir kısa süreli hapis cezası seçenek yaptırıma çevrilecekse daha önce failin mahkumiyet almamış olması gerekir. Ki iyi niyetli davranabilelim. Bu çok önemli. Peki hocam anladık. Zorunlu seçenek yaptırıma çevirmemiz gereken haller. Bunlardan birincisi değerli arkadaşlarım süre. Eğer diyor alınan ceza 30 gün veya daha az ise seçenek yaptırıma çevrilmek zorundadır. 2. Eğer diyor suçu işleyen fail suçu işlediğinde 18 yaşından küçükse fail diyelim veya 65 yaşından büyükse fail, kısa süreli hapis cezaları seçenek yaptırıma çevrilmek zorundadır. Dikkat ediyorsunuz. Normalde çevrilebilir dedim. Ancak çevrilmesinde esas notum ne? Daha önce mahkumiyet almamış olacaktı. Ancak iki tane durum var. Bunlar zorunlu kılıyormuş kısa süreli hapis cezalarının seçenek yaptırıma çevrilmesini. Bunlar bir, 30 gün ve 6 hapis cezaları. 2, fiili işlediği sırada fail 18 yaşından küçük veya 65 yaşından büyükse kısa süreli hapis cezası seçenek yaptırıma çevrilmek zorundadır. Peki hocam anladık. Şöyle bir dipnot daha vermek istiyorum. Arkadaşlarım, normalde uzun süreli hapis cezalarını biz doğrudan seçenek yaptırıma çeviremiyoruz. Ancak şu nota dikkat edin. Bilinçsiz taksirle, öngörüsüz taksirde dedik, basit taksirde denir. İşlenen suçlarda uzun süreli hapis cezası verilecek olsa dahi yine de adli para cezasına çevrilebilir bu suç, bu ceza. Dikkatli oluyorsunuz. Sadece bilinçsiz taksirde bu olay geçerli. Dikkatli olun, bilinçli taksirde değil. Dikkatli olmanızı özellikle istiyorum. Peki hocam biz güvenlik tedbirlerine sonraki dersimizde geleceğiz. Sonraki derslerimizde geleceğiz diyeyim. Daha doğru ifade olsun. Böyle görmenizi istedik bir arada ama şöyle hapis cezaları ile ilgili sizlere bir de tecilden bahsetmek istiyorum. Hapis cezalarının tecili, ertelenmesi. Bu benim özel bezim arkadaşlar. Evden getirdim. Haberiniz olsun. Bana Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Evlere temizliğe gelinir. Şöyle bir silelim tahtamızı. Hapis cezalarının tecili dediğimiz başlıkla yolumuza devam edelim. Peki arkadaşlar, hapis cezalarının tecili yani ertelenmesi.
Hocam, hapis cezalarının tecilinden bahsediyoruz. Diyor ki Türk Ceza Kanunu 2 yıl veya daha az mahkumiyetler ertelenebilir. Bak, 2 yıl veya daha az hapis cezaları ertelenebilir. Bu çok önemli. Yani bugün 1 yıl 9 ay ya da bugün 2 yıl, 1 yıl 11 ay 20 gün hapis cezası aldıysan bu ertelenebilirmiş. Ancak diyor, devam ediyor, fiili işlediği sırada 18 yaşından küçük fail veya 65 yaşından büyük fail var ise bu süre 3 yıl ve 6 hapis cezası olarak değiştirilsin diyor. Yani olayım şu, normal koşullarda 2 yıla kadar olan hapis cezaları ertelenebiliyor. Ancak fail 18 yaşından küçük veya 65 yaşından büyük ise bunlarda 3 yıla kadar olan hapis cezaları ertelenebilir diyor. Olayım şu arkadaşlar. Örneğin 17 yaşındayım, bir suç işledim. Ve işlediğim suçun cezası 2,5 yıl. 3 yıla kadar olan hapis cezaları ertelenebilir dediğim için ertelenebilir diyorum. Veya 30 yaşındayım. 1 yıl 10 ay hapis cezası aldım. Ertelenebilir. Veya adaşım İsmail 68 yaşında bir suç işledi. 3 yıl hapis cezası gerektiren bir suç söz konusu durumda ertelenebilir. Olayımız bu. Peki hocam, ertelenebilir dedim. Erteleme için koşullarınız nelerdir? Erteleme için koşullar nelermiş? Bir bunlar üzerinde konuşmak istiyorum sizlerle. Değerli arkadaşlarım, bir, failin tekrar suç işlemeyeceği kanaatini uyandırması gerekiyor. Yani ben buraya kısacası pişman olması gerekiyor. Pişmanlığının görülmesi gerekiyor. Bir daha suç işlemeyecek kanaati uyandırması gerekiyor yargıçta. İki, bakın burası çok önemli. Daha önce kasıtlı suçtan 3 aydan fazla mahkumiyet almamış olması gerekiyor. Mahkumiyet almamış olması gerekiyor. Bakın bu cümlenin mahiyeti biraz derindir. Diyor ki daha önce kasıtlı suçtan 3 aydan fazla. Bakın burada süreye dikkat edin. 3 ay dahil demiyor.
3 ay veya daha fazla demiyor. 3 aydan fazla kasıtlı suçtan daha önceden mahkumiyetin olmayacak. Taksirli de demiyor. Dikkatli olun. Peki hocam, koşullarımız bu. Pişman olacaksın. Daha önce kasıtlı suçtan 3 aydan fazla mahkumiyetin olmayacak. Diyor ki Türk Ceza Yasası, eğer bu koşulları da sağlamışsa fail bir denetim süresi belirlenir. Hocam denetim süresi dediğimiz şey ne? Diyor ki faili izleyeceğin bir süre olmalıdır. İşte ben buna denetim süresi diyorum diyor. Denetim süresi bir yıldan az, 3 yıldan, kız gibi yazmak istiyorum. 3 yıldan fazla olamaz. Yani Türk Ceza Yasası'nın deyimiyle hapis cezası ertelenecek kimseye bir yıldan az, 3 yıldan fazla olmamak üzere bir denetim süresi belirlenir. Alt maddede diyor ki bu denetim süresi mahkum olunacak cezanın alt sınırından aşağı olamaz. Örneğin ben bir suç işledim değerli arkadaşlar. 2 ila 3 yıl arasında hapis cezası veriliyor. Alt sınırı ne? 2 yıl. Bu denetim süresi 2 yıldan aşağı olamaz. 2,5 ila 3 yıl arasında hapis cezası veriliyor. Söz konusu durumda işte 67 yaşındayım. Ne diyeceğim değerli arkadaşlar? 2,5 yıldan az olamaz bu denetim süresi. 1 yıldan az, 3 yıldan fazla olmamak üzere bir denetim süresi veriliyormuş. Verilecek cezanın aşağı sınırından altta aşağıda olamıyormuş bu denetim süresinin alt sınırı. Benim için önemli olan olgu bunlar. Peki hocam, fail buraya gelene kadar neler yaptı? 2 yıla kadar olan hapis cezası ertelendi. Fiili işlediği sırada 18'den ufak, 65'ten büyükse 3 yıla kadar olan hapis cezası ertelendi. Şartlarımız pişman olacaktı, bir daha suç işlemeyeceğine inanacaktı yargıçlar. İkincisi, daha önce kasıtlı suçtan 3 aydan fazla hapis cezası almamış olacaktı. Ve söz konusu durumda faile 1 yıldan az, 3 yıldan fazla olmamak üzere bir denetim süresi belirleniyordu. Bu denetim süresi verilecek mahkumiyetin aşağı sınırından altta olamaz, daha aşağıda olamaz. Bilginiz olsun. Peki hocam, fail bu 1 ila 3 yıl arasında olacak denetim süresi içerisinde bir daha kasıtlı suçtan hakim önüne gitmezse, tabiri caizse iyi niyetli geçirirse bu süreyi, herhangi bir suça, sıkıntıya sebebiyet verecek bir yaşamı olmazsa cezayı infaz etmiş sayılır. Cezayı çekmiş sayılır.
Ancak bu denetim süresi içerisinde tekrar kasıtlı bir suçtan dolayı hakim önüne giderse kalan cezanın bir kısmı veya tamamı ceza infaz kurumlarında infaz ettirilir. Önemlidir. Hapis cezasının ertelenmesi hususu önemlidir arkadaşlar. Kurduğumuz her bir cümleyi bu kalıcı olmaz diyorsanız not alınız lütfen. Peki hocam hapis cezası celsesi bitti mi? Benim dersimde bitmez. Birebir derstekinin aynısını uygulamak istiyorum burada da. Bir sonraki dersimde ne yapacağım? Burada hapis cezası ve adli para cezasına dair anlattığım her şeyi tekrar edeceğim ve ekleme yapıp cezaların bireyselleştirilmesinden bahsedeceğim. Kısa bir ders olacak ama pekiştireç bir ders olacak. Sonra da güvenlik tedbirlerine geçeceğiz. Değerli arkadaşlar, baktığımızda tahtada anlattığımız şeyler biliyorum ceza hukukunun zevkli olması hususunun önüne geçiyor ama yapacak bir şey yok. Burası bilindiği takdirde soruyu daha kısa sürede çözeceğiniz bir bölüm. O yüzden ay burası ezber, ay burası çok teknik falan demeyin. Bilmenizi istediğim bir şey daha. Özellikle bilmenizi istiyorum bu hususu. Ya ne kadar çok şey bilirsem o kadar başarılı olurum diye bir şey yok. Doğru formatı bilin. Yazdığımız format doğru formattır. Ekstra olanları biz size zaten lafzi olarak belirtiyoruz. O yüzden dikkatli olmanızı tekrar tekrar söyleyeyim. Şişirme bilgilerle KPSS'ye hazırlanmayın değerli arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.